Verim oto kiralamaya sıfır olan bir araç satalım. Faturalara geliyoruz. Sağ tuş, yeni satış faturası. Cari kartımızı seçiyoruz. Satacağımız ürünü seçiyoruz. Gelen ekran boş. Sağ tuş, yeni kart aç diyoruz. Araba diyelim. KDV oranı 18, ÖTV'sini de %30 diyelim. Adet. Miktarını girelim. 1. Birim fiyatı 1000 lira olsun, anlaşılır olması için. 1000 liranın KDV oranını ekledi. KDV tutarı 234. Üstüne %30 da ÖTV'yi ilave etti. Altta da zaten ayrıntılı olarak gösterdi. Faturayı yazdır dediğimizde bu şekilde ÖTV ilave edilmiş şekilde yazdırılacak. Kaydet deyip çıkıyoruz. İşlemimiz bu kadar.